Evet, selamlar dostlar. Nox Fit Akademi kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki egzersizimiz bir omuz egzersizi. Shoulder press. Bunun aynı zamanda dumbbell yapılan versiyonu da var. Fakat makina yeni başlayanlar için daha stabil, e, direkt bölge hedeflediğiniz kas bölgesine isabet edecek bir e, egzersiz stili olduğu için makineyi daha çok öneririm. Şimdi size nasıl yapılacağını göstereyim. Ve e, yeni başlayansınız, hatta ileri seviye hiç fark etmez. Bu omuz egzersizlerini yaparken omuz ve göğüs özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Antrenmana başlamadan önce bayağı çok fazla ısınmanız gerekiyor. Yoksa omuz kaslarını sakatlayabilirsiniz. Bu şekilde kendinize uygun, hatta uygunluktan bir tık daha düşük bir e, ağırlık seçerseniz bu sakatlık riskini minimuma indirmiş olursunuz. Tutuyorsunuz buradan. E, sehpayı zaten kendinize göre ayarladınız. Bunu daha öncesinde bir kere söylemiştim. Oturuşunuzu ayarlıyorsunuz. Daha sonra tutuyorsunuz. Ağırlığı bu şekilde alıyorsunuz. Bakın kollar böyle değil, böyle değil. Tamamen yanlarda bu şekilde indiriyorsunuz. Bakın buraya değmeyecek ağırlık. Eğer değdiği zaman yükü omuzdan gerilimi tamamen almış oluyorsunuz ve bu olsun istemiyorsunuz. Harekete başladıktan sonra aldınız. Hafif bir şekilde indiriyorsunuz. Tamamen esnetin, yani şu da değil, şöyle bir hareket yok. Esnettiniz, getirdiniz. Tekrardan en yukarıya kadar kaldırıyorsunuz. İndi, kaldırıyorsunuz. İndirin, kaldırıyorsunuz. Ve egzersizimiz de bu şekildeydi. Sıradaki egzersizlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın.